Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Team Fortress iki karakterleri öğreniyorum serimizin yepyeni bir bölüm bölümüne bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda tekrardan Team Fortress iki ikideyiz ve hemen oyunumuzu bulmaya başlayalım. Basit eğlence. Evet, şu anda oyunumuz aranıyor arkadaşlar. Şu anda basit eğlence yük vagonu modunda arkadaşlar oyunumuz aranıyor. Evet, buldu arkadaşlar. Hemen ben de ekranı şöyle çevireyim. Evet, şu anda oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, biz bu bölümümüzde Pyro karakterini oynayacağız. Bu karakteri oynayacağız. Alev püskürtebiliyor Pyro. Başlayalım o zaman. Bakın böyle alev makinesi var. Allah, hemen başladık. Arkadaşlar, Pyro'nun e, silahları şunlar. Gördüğünüz gibi ilk başta alev silahı var. Sonra av tüfeği var ve bir tane de yangın baltası var arkadaşlar. Benim şahsen en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Team Fortress ikide. Bana çok yani tatlı ve güzel geliyor Pyro arkadaşlar. Yani e, Scott kadar da kötü oynamıyorum bunu. Yani şahsen oyna oyna oynarken ben bu karakteri oynuyorum arkadaşlar. Çünkü bana güzel geliyor. Allah. Gel. Yanın lo. Yan yan yan. Yan yan. Allah, diğer adamlarının yanına çekti. Heavy varmış. Biz şu an arkadaşlar e, kırmızı taraftayız ve kaybedebiliriz. Biz sanırım ben biz sanırım e, tam e, bir maçın ortasında girdik. Şöyle.
Karşı takım bu arada arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. Yan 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 yan. Ya yaktık ama öldük. Medic'i de yakmışız. Medic arkadan cam basıyor. Burada da bir tane Pyro var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Team Fortress iki videolarının veya e, bilgisayarımdaki başka oyunların videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup bu videoya bol bol like atarsınız arkadaşlar. İstediğinizi belli edersiniz. Ya yine aynı adam vurmuş beni ya. Bu heavy. Evet. İzliyoruz. Hadi be öldürün. Evet, canlandık. Allah heavy heavy heavy. Ya arkadaşlar kazandı mavi takım. Yani kaybettik maalesef ki arkadaşlar. You fail. Sesini de duyduk. Evet. Şimdi bence kötüydü arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar haritaları oy oyladık. Bu harita çıktı arkadaşlar. Evet. Birazdan oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Pyro ile tekrardan ve bu sefer sıfırdan başlayacağız. Yük vagonu. Evet. Hadi bakalım. Ve sanırsam arkadaşlar bu sefer yük vagonunu biz ittireceğiz. Yani biz saldıracağız. Bu sefer savunmaydık biz sanırım. Evet. Pyro gel bakalım. seksen saniye falan var oyunun başlamasına. Aa, galiba biz savun biz savunuyoruz. Evet, biz arkadaşlar bu turda savunuyoruz. Ben Pyro'yum. Ekibimizde bir tane Soldier var, bir tane Scout. Seçiyorlar şu anda. Bakın Soldier burada. Soldier abimiz. Demoman geldi, Engineer geldi. Arkadaşlar bu arada hepsini oynayacağız. Bütün hepsini. Abi Pyro versus Pyro mu?
Gel bakayım. Abi beni uçurttu. Ke ya. Arkadaşlar beni vurdu şey Soldier. Ama oradakinin bir tanesini ben aldım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar şu Morpheus İsmet'in önüne profili yapmış. Ve arkadaşlar şöyle de bir kötü sorunumuz var. Ee, karşı takım yani Blue bizden daha kalabalık. Biz daha azız. Daha az kişiyiz. Ondan dolayı yine kaybedebiliriz. Ama kim bilir. Şimdi elli beş saniyemiz falan var. Şimdi bunlar buradan çıkıyor. Dur ben de ona aynı hareket yapayım. Of of of. Bam! Arkadaşlar Pyro olarak çok havalıyız. Dın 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 dın. Evet, silahımızı çektik. Hazır mıyız arkadaşlar bu arkadaşlarımızı kebap yapmaya? Şişe geçirip kebap yapmaya. Haydi. Diye böyle dar. Neyse mermimiz bitmesin. Evet, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gel. Gel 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 gel. Abi nereden çıkıyorsunuz? Spy yan yan. Spy öldü. Oradaki Spy'ı öldürdüm arkadaşlar. Ama diğer taraftan da çıkmışlar. Soldier beni öldürdü yine ya. <laughs> Evet, oradaki Spy'ı ben aldım. El, ilerliyorlar. İzin vermeyin. Please. Please lütfen. Hadi. beş, dört, üç, iki, tamam. Arkadaşlar canlandık. Geliyoruz. Neredeydi şimdi yük vagonu? Şuradan gelirsek. Tamam, burada engineer'ımız hazırlık yapıyor. Buralara geldiklerinde oradaki engineer tareti e, onları delik deşik edecek. Ve bu arada arkadaşlar ben engineer oynamayı seviyorum. Engineer demişken söyleyeyim. Ya. Evet, burada Demoman var. Spy. Evet, üç, iki, bir. Canlandık. Ay, ışınla beni. Işınla beni abi. Ya niye ışınlamıyorsun?
Allah, checkpoint'e geliyor. İzin vermeyin arkadaşlar. Canım takım arkadaşlarım. Arkadaşlar checkpoint'e geldiler. Yak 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 yak. Arkadaşlar checkpoint'i, ilk checkpoint'i aldılar. İkinci checkpoint'e de Allah, bizim engineer'ın tareti. Bir dakika arkadaşlar, Mustafa arkadaşımız arıyor. Mustafa. Alo.
Efendim?
Videodayım.
He tamam.
Evet. Neyse şu video bitsin, seni ararım kanka.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Bye bye.
PlayStation oynayacak mısın?
Ha, PlayStation ben şu an T F iki videosu çekiyorum da ondan sonra olur.
Tamam, görüşürüz.
Tamam bye bye. Küçük bir e, aksilik çıktı arkadaşlar. Tamam biz oyunumuza geri dönelim. Pyro'da devam ediyoruz. Haydi bakalım. Doğru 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 doğru. Arkadaşlar, aa, tamam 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 e, tutuyorlar tutuyorlar. Bizim bizimkiler yük vagonunu tutuyor. Helal be Soldier. Sen dünyanın Allah arkadaşlar T F ikiden çıktık. T F ikiden çıktık. Allah. Arkadaşlar maalesef bir dakika. Bir dakika lütfen. Tamam şimdi geldik. Evet devam ediyoruz. Tut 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 tut. Arkadaşlar şu anda tutuyoruz vagonu. Hatta geri ittiriyoruz. Bakın. Bam bam bam. Geri gidiyor şu an vagon arkadaşlar. Oo arkadaşlar nerede bu arada diğer adamlar? Onu bilmiyorum. Bir yerde bizimkilerle çatışıyorlar sanırım. Ben de çık. Çık. Çıksana be Pyro. Üstünde hareket yapacağım. Abi ben de çık. Ah çıktım çıktım. Arkadaşlar. Öf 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 öf. Biz buranın kralıyız be. Bak Soldier da hareketini yapıyor arkadaşlar. Aha geldiler. Aha geldiler galiba. Ama onlar gelene kadar biz bunları öteki yere kadar götürürüz bence. Bak burada arkadaşlar Engineer'ın taretçiği var. Keltoş Engineer. <laughs> Keltoş Engineer. Keltoş Engineer. Neyse. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle, eğer adamlar daha gelmezse biz önceki checkpoint'e kadar ittireceğiz biz bunları.
Arkadaşlar biz baya baya ittiriyoruz ya bunları. Aha neredeler? Aha geldiler. Aha geldiler. Aha geldiler. Aha geldiler. Aha da aha da. Biri buraya gelsin de. Neyse ben ittirmeye devam ediyorum. Böyle giderse bunlar bu checkpoint'i kaybeder arkadaşlar. Bakın çok az mesafesi kaldı. Ve ittirmeye devam ediyoruz. Haydi. Haydi. İttir. İttir. Arkadaşlar bir böyle bir bombaya baltayla vurmak. Ve patlamaması. Haydi. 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 Düş. Düştü mü? Düş. Aha ta. Tam da arkadaşlar tam burada bekliyor şu anda. üç üç dakika falan o, falan var ve adamlar da yani saldırmazlarsa bu vagon böyle kalacak arkadaşlar. Aldım onu bu arada. Pyro versus Pyro versus'i. Şöyle hop bilik hop bilik. Ha bu arada arkadaşlar PlayStation'dan bazı videolar atmamı istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya bol bol like atabilirsiniz arkadaşlar. Yani PlayStation'dan da böyle belki bilgisayardan yaptığım gibi videolar atabilirim. Allah! Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gel la buraya Demoman, Demoman. Aa, Pyro, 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 Pyro öl. Ya arkadaşlar öldürdü beni Pyro. Şimdi iki dakika falan kaldı. Bence biz kazanırız arkadaşlar. Çok net. Yani bence kazanırız. iki dakika falan kaldı ve adamlar hiç ittiremiyor şu anda. Bakın sınırda neredeyse. Aşağıyı da görmüyorsunuz siz. Ben size hemen göstereyim o aşağıyı. Bakın. Burada sınırda şu anda. İlerletemiyor adamlar. <laughs> Tabii çok iyi oynadığımız için arkadaşlar. Biz eski T F ikicileriz. Gerçi ne eskisi? Daha ben bu oyunu arkadaşlar iki bin yirmi ikide mi yirmi birde mi ne yükledim. O dönemden beri de video yani çok oynamıyorum yani. Yani beni ultra professional T F ikici zannetmeyin lütfen. Öyle bir algıya kapılmayın. Ben yani professional değilim bu konuda. Aldım o spayı bu arada. Haydi bastır. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir dakikası falan kaldı. Artık bir geleceğiniz mi? Demoman, Demoman.
Ne bağırıyorsun be soldier? Arkadaşlar ben tam bunların base'inin önünde böyle bir hareket yapmayı kendime gururlandırmıyorum arkadaşlar. Gururlandırmıyorum. Oh arkadaşlar daha bir dakikası dolacak şimdi. Adamlar burada, adamlar da kendi base'inin önünden çıkamıyor. Tabii çok iyi oynuyoruz ya arkadaşlar. Adamlar kendi base'lerinin önünden çıkamıyorlar. İşte şey yapamıyorlar. İşte bundan dolayı T F iki. Evet, burada bayağı bir T F ikici gibi konuştum. Evet, elli saniyesi falan kaldı arkadaşlar. elli saniye sonra adamlar mefta olacak. Gel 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 gel. Of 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 abimiz be. Abimiz, ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeyim. Ama benim e, şeyim yok. E, İngiliz ana şey tornavidam yok ama benim de baltam var abi. Ben de sana yardım edeyim. Ben de. Ben de. Ver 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 can ver can ver can ver. Allah Allah, nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar? Oha, buradan mı sıkmış? Hii! Ama ben bunu bir ara almıştım, hatırladım şimdi Alperen. üç, iki, bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aa, uzatmalar var. Ama ne olacak be abi? Ne olacak be abi? Daha bunlar ilerletemiyor. Daha uzatması da mı olacaktı? Rata, aha, spy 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 spy. Ya abi öldürmüşüm. Öldürmüşüm ama. Öldürmüşüm ama beni de öldürdü. <laughs> Arkadaşlar uzatmalar ne zaman bitiyordu? Adamlar şimdi hata geçti. Hayır uzak. Hayır hayır hayır. İzin vermeyin. Checkpoint'e yaklaşıyorlar. İzin vermeyin. Şimdiden su ekleyemeyiz. Hayır hayır hayır. No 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 no. Geri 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 geri. Yes! Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, ne oldu? Artistlik mi yapıyordunuz oğlum siz bize? Biz Pyro'yuz. Biz alev makinemizle siz biz yaparız. Biz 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 biz. Of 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 arkadaşlar. Of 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 Pyro. Pyro ile dans zamanı. Ehe. Dın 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 dın. Of arkadaşlar, ne kadar mutlu olduk kazandığımızda bakın. Of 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 arkadaşlar, düğün dernek var burada şu an. Du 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 du. Huu, Arkadaşlar çok mutlu olduk. Of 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 arkadaşlar herkes dans ediyor şu an. Woohoo! Of of of. Düğün dernek havası var şu an. Şunları da biraz yapalım. Of of of. <laughs> Of, Soldier'ın önünden dans ede dans ede geçiyoruz. Aga şu an abi ben ama silahımı çıkaramadım dans etmekten. Kafam bir dünya. Evet şu anda canlandık. Evet canlanalım. Hemen şöyle alev silahımızı çektik. Var mı birisi? He, var mı? Ol Allah! Arkadaşlar küçük bir sistematik hatasıydı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Pyro ile oynadık. Gördüğünüz gibi Pyro ile. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz